AP Brand'dan yine Hylos geldi. Mm -hmm. Melissa draftını muhtemelen Herit'i e, lane'de dönmek için aldılar. Sekat Jungle Roger yapıyor. Yum from Edit. Kram da Teriz oynayacak de. Falcon I have I have another <laughs> question though. Coming into this, like right before we get into the portal, Do they penetrate the go away of Melissa? No, they don't. But Hayabusa says otherwise. Mm. As long as he is able to hit that shadow kill against Melissa. Yep, yep. But this is under <laughs> the assumption that like a lot of red giants have kind of Inshallah, e, Pibram maçı kazanır da 3. maçı izlemek zorunda kalırı. Çünkü yoksa çok ara koyuyorlar, ara koydukları zaman da yayını kapattı geliyor. O kadar beklemek istemiyordum. Ferat'ın dudaklarına kirey. <laughs> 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 so welcome everybody let's jump right into it srg on the red side let's see how this is gonna play out especially that early game uh you know what when we say about the early game that would be falcon needs to win again and that is because of the double down on the magic damage of the composition they have the hardest military fire the only physical damage that they have Diğer maç kimin? Diğer maç e, bu maçı kaybedeni onik oynayacak arkadaşlar alt kümede? <Sessizlik> <Sessizlik> Lower bracket <Sessizlik> <yani> daha doğrusu. <Sessizlik> Trajectory for Yep, yep. I do want to talk about the late the specifics of the micro when it comes down to the late matchup between Melissa as well as Harith, right? Because in general, Harith can more consistently poke out the Melissa 9 out of 10 times and Innocent has to be extremely careful where he places muddles. because if he uses his dash he also moves muddles along the along the ground. Oh kaleci güzel geldi, kaleci güzel geldi. until that cooldown comes. Güne Eko 12 yandı arkadaşlar. Eko 2-0 yandı. Uh, Yeni gelen kardeşlerimiz yayınımıza like atarsa 200 like olmaya 10 kişi kalmış. Bir 200 like olursa çok güzel olur. Çok fena kaplumbağa üstünü aldı bu arada. Yo alamamışlar. 4 olamadılar ki. Kram 4. Kram'ın flash da gitti. You Know what during that time I thought Falcons AP Bren will, will win that team fight if uh -oh. ever it was forced earlier by a YRG because of the positioning, right? But because of the advantage of YRG on the riverside, it was actually them winning that team fight because they shifted their attention on taking that turtle so that they have the kit against Falcons AP Bren if they force. A -fight. So, right now, just, uh, the e, Fibran henüz Onik ile oynamadı. Daha yeni bugün işte Selandor'a kaybederse oynayacak. Yeah, I think it's very dangerous for <laughs> to walk if he doesn't have the Minoan Fury, he has no guarantee of surviving Yumi. If he if Yumi decides to you know all in him onward into Earth Shatter plus two extra members from YRG. So I I get the perspective from Ogwin why he doesn't want to open up the map now. But as soon as he gets his first couple of items, that's when you. Kazi smartly kullandı. Yavaş bir oyun izliyoruz. İki takım da farm atmak istiyor. Uh, that is true. So, uh, Um, we could see now that for this uh, team's uh, like I said, like, see level. first on a positioning themselves, they don't want to give that information first uh, between each other. That is mainly because they want some of the players to be part of the team fight. Oh, a nice play check, by the way, for you. He has to be safe. That's part of the instinct of being a post five player as much as possible. You don't want to use uh, some of the skills. Uh, um, uh, for not checking uh, brushes against uh, the other team. So uh, Falcon Safety Brand not giving again. Kaplumbağa 5 saniye. <laughs> <laughs> Flop da gelmek istiyor kaplumbağa. Uh, yep, beş vs beş şu kaplumbağa fight'ı izleyeceğiz. Aslında Piv çok hasar yedi. Piv niye bu kadar hasar yedi ya? Neyse kram da şok yedi Allah'tan. Piv ne yapıyor lan? gibi bu kadar hasar yiyip ultisi gitmesi, safını gitmesi çok kötü oldu. Creon yazını okudum bu arada kanka. Teşekkür ediyorum tavsiyen için. Ogen güzel bir ulti attı. pif <laughs> geldi oraya. pif çok güzel demeyi bırakabilir. Bu fight'i kaybetme sebepleri Faramis'in Safya ultisinin gitmesi. Şeyde Safya ultisi gittiği çok kötü oldu. İki ormancı da üstte farmlayacak. Other damage of Father's Apiebrand is somehow struggling. It's really hard for them to burst a player from YRG. Who isn't part of the lineup. Probably Super Markus' item isn't that prosperous yet. So they have to wait for things for them to be effective. Yumşın flashı var. Hatta fight istiyor burada. Selamdo tarafı. Ya ama bu fight Apiebrand için ne kadar mantıklı bilemiyorum

bu kaplumbağa fightini istiyor Pibren artık. İki kaplumbağaya da giremedi. E, oyuncuları öldü daha fight başlamadan. Güzel smite kaliteydi de. Midi istiyorlar. Stormin ultisi yok. Midi açabileceklerini düşünmüyorum. Hatta devam ederlerse fight bile kazanabilir Epibren. of Ace Red winning that turtle. But yeah, you Red Giants still on the lead on this one. They are literally all over the place. We see some setups from Cam up against Three. Karaman flashy var. flash gitti. Ulti de gitti. O gün ulti dönerse fight edebilir bu arada. Yapıyorlar. Çünkü Karaman flash ultisi olmadığını biliyorlar. Dün gelen güç atlmayla saldırı zor olayını geri getirdiler. Aa güzel olmuş o zaman. Tekay 6 kal farm atmış bu arada. Çok fazla mı? Çok sorun yaratabilir rakibe. he can go for the split push but uh, again you the red giants they, they know their ways uh, on how to stop uh, that uh, play uh, from our idea for public safety but it's all for a few he has the glowing one he needs those folks as early as possible against uh, the players of yrg yeah i think that mcap as of right now if they play front to back it's not looking good for them overall but i think so far if they the problem is, is that even if they want to group together, they get punished by innocent super hard in these types of uh, team fights. Falcons team red they want to be able to make something happen they've got to split up the members of YRG yep. that's why we're seeing how Tz like dragging out this game by split pushing on his own side and you the red giants are swapping between the members rotating them around to cover the side lanes uh, that's true i agree but um, now that you've uh, mentioned the word force uh, probably they can force the fight The flop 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 oh, flop flop oh, that's flop flop Çok iyi atamadı bence JP ya. Yani flop öyle bir girdi ki arkadakiler gelemez ki oraya. Tamam flash'e gitti. <laughs> ya flop Melisa'yı ya yakalamak istedi ama <laughs> Takımda Pharamis gibi bir hero varken Pharamis'ten ayrılmamak gerekiyor. Yan yana durup Pharamis'in sizin değerlendirmeniz gerekiyor. I mean, I runs at innocent to break the to at least force refuse to go away and now we might just be in another fight as the sieging is looking for everyone. because he of but look they're just wrestling them for control in the jungle every one of these buffs is falcon's ap bread having to fight a full war just to get it now look at the formation earlier of yrg i can really say that this melissa is a perfect brenn de hasar yok brenn güzel fight atamıyor o yüzden marka ulusal kristali bitti biraz can yakabilir şu dakikadan sonra aman yani melissa falan çok sorun şu an sarı için aldılar melissa'yı bu arada ve lane'de herite karşı iyi dursun diye Hayros draft'ın bir önceki maç çalıştırmışlardı ama maç bir çok çalıştıramadılar. Oğlum adamlar öldür la kuleyi tutmaya çalışırken. O oyun bitti. Sekai Spenta, Sekai Spenta atacak yemin ediyorum. Tutabilir mi? Tutabilir mi ya bakayım. Slab 7 saniye organda amyon çıktı tuttu tuttu <laughs> Re bu sene çok iyieceğiz iki tane Filipinli oyuncu aldı bu için zaten çok iyi bir takımda arkadaşlar öncesinde e, değişik bir kadroları vardı. Bayağı Malezya'da iş yapmıştı. Daha o kadro sonra patladı yani bir anda çok kötü oynamaya başladılar. Daha sonra Gold değini değiştirdiler, XP'yi değiştirdiler. Yanlış hatırlamıyorsam bir de ormancıyı da değiştirdiler. Ormancı aynı mı bilmiyorum. Emin değilim. Sonrasında bir anda böyle çok iyi iş yapmaya başladılar böyle. Bana manager arkadaşım yeni takım dedi. Yum yeni. yum sonradan geldi. Kram yeni geldi. Innocent yeni geldi. Stormy de yeni geldi. Sekai'si bilmiyorum. Sekai sanki bir sezon daha iki sezon daha oradaydı zaten. Şimdi takım reçiyansa nasıl yenildi? Sen de haklısın. Legend bu orada asla başlamaz. Asla başlamaz. Gerek yok. Lorda başlarlarsa kumar. Şu böceği kesin lan. Lorda başlamayacaklar ki. Sadece öyle gösteriyorlar kendilerini. Oyun bitti.

I think we found the safe room. There was a miscommunication all along. I thought that they will help Lab Easy to single out a specific player from YRG. It felt like they were aiming for Stormy, right? Yeah. But they didn't go anywhere near Stormy. Hence the usage of the Dominus Kesha but Kram. Alt öldü bu arada. Deflebilirler mi la acaba? Ram biraz gereksiz öldü sanki ya. <laughs> Günaydın hoş geldiniz arkadaşlar. Yine gelenler like atarsa çok makbule geçer. Yani 450 kişi bir like'ı da 400'e çekelim ya. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar bu işe? Cano bekle bekle başlama hemen. Bekle geliyorum 5 dakika. Ya. Because <coughs> if not, YRG, again, will exploit their er error. Look at oh. position, by the way, at the middle lane. Yep, he's trying here, but the Oki Shadow Kill is going to chunk out both Stormy and as well as Innocent. Falcon Taping Bread alleviates some of the pressure by utilizing a couple of their ults. They're still missing some inhibitors, but it's not the worst thing in the world. At least we're getting towards the end game, where we're expecting to see full item builds from the members of Falcons. Oh, uh, so I thought the earlier Innocent was gonna go for that uh, immortality, but is towards the, the rose gold here because he has the kit for the life steal. Yeah, uh, he has the life still, so it is gonna be easier for him <laughs> stay longer on a team. Flop yine çok girdi Kram arkada 3 kişilik bir ulti attı e, Kaltizi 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 arkada Yuums da öldü Ölmedi Yuums Güzel fight yaptı AP Bran AP Bran için direnme fight'iydi bu

Bir tek sen bende mi do Yayın donuyor mu lan? Yo. Donmaması gerekiyor yani donmalık bir şey yok. AP Bren hızlı bir fight atması gerekiyor. Yoksa zor biraz. Yumsun flash'ı yok. Kram'ın yok. Ogwen'in de yok.

Storm yetişecek orada olur da Ya lorda yetişemez de. şeyine, ikinci Mjolnir algısına yetişir. Evet hiç denemedi bile. <laughs> Stormy, although the timing might be a bit delayed because the Lord will march in at the top lane. Mm -hmm. There is still an animation cast time for the dominators to send when you want to go into that Nightmare spawn. And I think Falcon Safety Brand exploited mm -hmm. that just bursting down the, the Nightmare spawn, leaving Stormy out to dry. But here we go. The Lord we're gonna be cracking down towards the base. SRG looking for an angle in. They're really good at sieging, and once muddles is down, we see that Flap T Z wants to get involved, quickly dropping up Gloria's pathway to give us Oğuzhan güzel ulti kartopası bastı Ogen arkada insornet kaylı kesti cici Marco şeyi kesti ama oyun bitiyor Marco oyun bitiyor Marco Vay be adamlar iyi oynuyor kanka yani hiç şeye gerek yok adamların hakkını yemeye gerek yok adamlar iyi oynuyor Kanka başla başla. Ronaldo başlayabilirsin. Gigi. Gigi. Tebrikler. Aleyküm selam. Bu kram flap mevzusu bit ne zaman bitecek? Kramla flap yemin ediyorum resmen düşman oldular. Resmen. Resmen düşman oldu adamlar. Şimdi şöyle yapalım. Öbür maç başa ne kadar oynatayım ben de.